Herkese merhaba. Bu videoda Öğretmen dizisinin 10. ve son bölümü üzerine konuşmak istiyorum. Ben daha önceki videolardan birisinde, eğer yanlış hatırlamıyorsam Öğretmen dizisinin 8. bölüm incelemesinde bir anket açmıştım. Ve ankete katılanların büyük çoğunluğu dizinin 10. bölümde sona ermeyeceğini düşünüyordu. Doğrusu bu durum tamamen Öğretmen dizisinin yapımcılarının elinde. Biraz sonra anlatacağım olayların sonrası için senaryo yazmak zor olmaz. Bu kararı tamamen dizinin yapımcıları verecek. Dizinin orijinali yani Japon yapımı her şeyi tam tadında bırakmış ve 10. bölümde sona ermiş. Bu kısa girişten sonra final bölümünde neler yaşanacağına bir bakalım. Hatırlarsanız bir önceki bölümde Akif öğretmen Yılmaz komiserle beraber çatıya çıkmıştı ve tam bu sırada kendisine isabet eden bir kurşunla yere yığılmıştı. Bu kurşunun kimden çıktığını ve Akif öğretmene ne olduğunu göremeden bölüm sona ermişti. Bölüm işte tam olarak buradan başlıyor. Yere yığılan Akif öğretmen kurşun geçirmez yelek sayesinde hayatta kalmış. Ateş eden kişi de bir keskin nişancıymış. Ama burada Japon dizisindeki mantık hatasını söylemeden geçmek istemiyorum. Umarım bu durum yerli yapımda tekrar edilmez. Keskin nişancı kafasına göre ateş edemez. Akif öğretmen ateş edebildiyse eğer ona ateş izni verilmiş demektir. Yani o ayağa kalktıktan sonra ona tekrar ateş edebilirdi. Bu kez örneğin başına nişan alabilirdi. Çünkü o an Akif öğretmen tam bir kötü adam gibi davranıyordu. Önceki bölümde bunu anlatmıştım. Kahkaha atıyordu ve elindeki büyük silahı Yılmaz komisere doğrultuyordu. Ama sonuç olarak Akif öğretmene bir şey olmayacak ve aşağıda toplanan herkese şöyle bağıracak. Yarın sabah 7'de herkese gerçeği anlatacağım, hem de canlı yayında. Bu sırada bir önceki bölümün kapanışında Gizem'in "Rüya'yı ben öldürdüm" cümlesini duymuştuk. İşin aslı şöyle. Gizem sınıftaki herkes Rüya ile alay etmeye başlayınca onun yanında duramamıştı. Ama sonunda Gizem bu yaptığına çok pişman olmuş ve Rüya ile konuşmak için onunla yalnız kalabileceği bir yere çağırmış onu. Beraberce çatıya çıkmışlar. Gizem Rüya'dan orada özür dilemiş. Ancak bu sırada ilk kez öğrendiğimiz bir şey gerçekleşmiş. Rüya meğerse sosyal medyadaki bu küfürlerin, hakaretlerin ve arkadaşlarının davranışları sonucunda halüsinasyonlar görmeye, sesler duymaya başlamış. Gizem ve Rüya çatıda konuşurken tam o sırada Gizem'in telefonu çalmış. Rüya bu sırada tekrar o sesleri duymaya başlamış kafasında ve kendisini aşağıya atmak istemiş. Gizem onu kolundan yakalamış. Ancak Rüya ona yalvarmış. Lütfen elimi bırak. Artık dayanamıyorum. Bunu benim için kolaylaştır. Gizem işte arkadaşlarına onun elini bıraktığını söyleyecek ağlayarak. Rüya'nın elini bıraktığı için Gizem'in içerisinde zamanla korkunç bir suçluluk duygusu oluşmuş doğal olarak. Gizem meğerse bu olayı Akif öğretmen okulu patlattığı ilk gün ona anlatmış. Akif öğretmen ona şöyle söylemiş. Hayır, sen yanlış düşünüyorsun. Rüya o gün orada atlamasaydı eğer başka bir şekilde yine ölecekti.
Onu öldüren aslında sosyal medyaydı, sen değildin. Ama Gizem Akif öğretmenin bu sözlerine rağmen bu psikolojiyi üzerinden hiç ama hiç atamamış. Bu arada Akif öğretmen ve Yılmaz komiser okulun içerisinde konuşurken karanlıkta kalan bazı noktaları da öğrenmiş olacağız. Bu olayların öncesi kısaca şöyle ki zaten biz bunların bir kısmını biliyorduk. İlk önce piyasaya Zeynep öğretmenin sahte videosu çıkmış. Zeynep öğretmen güya bir başkasıyla buluşuyor, Akif öğretmenle beraberken. Akif öğretmen bu olayı biraz araştırmaya başlamış ama bu sırada kanser olduğunu öğrenmiş. Hatta bir süre hastanede tedavi görmüş. Akif öğretmen bu sırada Zeynep'in üvey babası Metin'in de tavsiyesiyle olayı araştırmayı bırakmış. Çünkü doktorlar ona bir yıl ömrün kaldı demiş. Ama olayların seyrini Rüya'nın videosu değiştirmiş. Akif öğretmen hasta hasta ders vermeye devam ederken Rüya'nın bu videosunu görünce her şeyi Taner öğretmenin yaptığını anlamış. Onun telefonlarını dinlemiş ve bu sırada Sur çetesinde öğrenmiş. Bu andan sonra aklında, kafasında okulla alakalı planını oluşturmuş ve bu planını önce Zeynep'in üvey babasına anlatmış. Zeynep'in üvey babası Kenan, Zeynep'in gerçek babası olan Metin Komiser'le Akif öğretmeni buluşturmuş. Metin Komiser de Sur çetesini ortaya çıkarabilmek için bu planı kabul etmiş. Okula patlayıcıları ve kameraları yerleştiren, camları değiştiren Metin Komiser ve ekibiymiş. Bir gece gizlice okula gelmişler ve tüm bunları hızlıca yapıp gitmişler. 10. bölüme dönersek Akif öğretmen sonunda çatıya çıkacak. Sosyal medyadan canlı yayın yapacak. İnsanları hiç tanımadan karalamak bu kadar kolay mı diye soracak. Kendisine örnek verecek. Okulu patlatınca ve öğrencileri öldürdüğümü düşününce bana düşman kesildiniz. Sonra öğrencilerin ölmediğini, ardından da Taner öğretmenin sahte videosunu görünce beni kahraman yaptınız ve bu kez de Taner öğretmene saldırdınız. Ardından Taner öğretmenin videosundaki kişinin ben olduğumu görünce bu kez yine bana hakaret etmeye başladınız. Aynı şeyi Rüya'ya da yaptınız. Onu düşüncesizce karaladınız diye veryansın edecek canlı yayında. Tabii ki tüm insanların bir anda değişmesini istemek hayal olur. Akif öğretmen bunun farkında ve canlı yayında şöyle söyleyecek. Bir kişi bile değişirse inanıyorum ki bu bir kişi 10 kişi olacak ve ardından 100 ya da 1000 olacak. Bir şeyleri değiştirmeye şimdi başlamalıyız. Akif öğretmen bunları söyledikten sonra canlı yayını kapatacak. O bu konuşmayı çatıda yaparken öğrenciler aşağıda ona ulaşabilmek için enkazı aşmaya çalışacak. Yılmaz komiserin de diğer taraftan yardım etmesiyle açılan boşluktan önce Gizem çıkacak ve hemen çatıya koşacak. Gizem koşacak ve onu kolundan yakalayacak. Akif öğretmen ona aynen Rüya'nın sözlerini söyleyecek burada. Çünkü o bu sözleri Gizem'den duymuştu zaten.
Elimi bırak ve bunu benim için kolaylaştır. Gizem Akif öğretmenin elini bırakmayacak ama gücü kalmadığı için Akif öğretmenin eli kaydıkça kayacak. Ama son anda Ateş yetişecek ve diğer öğrencilerin de yardımıyla Akif öğretmeni yukarıya çıkaracaklar. Akif öğretmen sanki bu olay yaşanmamış gibi Gizem'e birkaç kez bağırarak şöyle soracak. O gün gerçekten Rüya'nın elini bıraktın mı? Meğerse Gizem'in zihni yaşadığı o kötü psikolojiden ötürü ona bir oyun oynuyormuş. Meğerse Gizem çatıda yaşananlar sırasında Rüya'nın elini asla bırakmak istememiş. Onu sıkıca tutmuş ama sonunda gücü tükenmiş ve Rüya aşağıya düşmüş. Gizem'in zihni Akif öğretmenin elini sıkıca tuttuğu anda aslında Rüya'yı da bırakmadığını hatırlıyor bir anda ve zihnindeki o suçluluk psikolojisi siliniyor. Meğerse Akif öğretmen hiçbir zaman intihar etmek istememiş. Tabii ki Gizem onu tutamayabilirdi. Akif öğretmen burada büyük bir risk almış. Ama yaptıklarını düşününce bu riski büyük görmemek gerekiyor. Bölüm sonunda Yılmaz komiser gülümseyerek Akif öğretmene kelepçe takacak ve onu aşağıya indirecek. Akif öğretmen son kez tek tek tüm öğrencilerin yüzüne bakacak. Onların bakışlarının artık değiştiğini görecek ve buna sevinecek. Mezuniyetinizi tebrik ederim diyecek onlara. Bu sırada Zeynep öğretmen de aşağıya gelecek. Ancak onun tam olarak iyileşmediğini, hala Akif öğretmene mesafeli durduğunu göreceğiz. Taner öğretmense tüm popülerliğini kaybedecek ve bu sırada Zeynep öğretmenden özür dileyecek. 10. bölüm ve dizi şöyle sona erecek. Öğrenciler hatırlarsanız mezuniyetten sonra sınıfta bir yemek için toplanmıştı. O yemek bitmiş ve herkes okuldan dışarıya çıkıyor olacak. O sırada kendi aralarında yaptıkları konuşmalarda Akif öğretmenin bir yıl daha yaşadığını ama sonunda kansere yenik düştüğünü öğreneceğiz. Herkes dışarıdayken sınıfta sadece Gizem kalacak. Aynı sırasında oturacak, Akif öğretmenin masadaki resmine bakacak. Öğretmenim, bana çok şey öğrettiniz. Sizden sonra sosyal medya değişmedi ama siz benim hayatımı değiştirdiniz diyecek. Dizi Gizem yavaş yavaş sınıftan dışarıya çıkarken son bulacak.